Aşk var mıdır? Ve beni mutluluğa uçuracak mıdır? Bu aşkı melekler onaylamakta mıdır? Her şeyi serbest bıraktığımda özgürce ruh eşim bana gelecek midir? Başkasının yarım bıraktığını o tamamlayacak mıdır? Beni mutluluktan yana güldürecek midir? O çapkın mıdır? Beni aldatacak mı? O sadık mı? Bana mutluluğu tattıracak mı? O benim ruh ikizim mi? O benim ruh öküzüm mü? Haydi bakalım. Ruh ikizi mi? Ruh öküzü mü? Bu açılıma var mısınız? AstroCanan Canoğlu ben. Ulaşın lütfen 0546 481 35 06. Ruh ikizi mi? Ruh öküzü mü?